Yeah. Red one. Huh. Let's do it again.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Freedom Fighter çekeceğiz. 2000 senesinde yapılmış bir oyun. Güzel bir oyun. Eski eski bir oyun tabii. 2000 senesi dediğime göre eski herhalde. İstikamet Oyunlar. Tabii ismimizde İstikamet Oyunlar. Takip edin. Abone olun, izleyin. İşte size videolar çekeceğiz. Eğlenme amaçlı ya da bilinmeyen oyunları size öğretmek ya da oyunlara öğretmek. Çok güzel cümle kurdum.
You're not supposed to be here.
Allah kahretmesin. Allah belanı vermesin.
It is fortunate that you found me.
Çok kötü hissediyorum şu an kendimi.
Quickly, this way.
Evet arkadaşlar, neyse. İşte oyunun konusu tak. Lan.
Perfect! He won't trouble us anymore.
Adama bak ya. Kapı açık. Konusu işte Sovyet
Hurry! We must linger here.
lan yumruk kelpeten tak.
More soldiers! Shoot them!
Coming! No, Chris! Save yourself!
Şuraya bak ya, adam acıdı bana ha. Bak üzüldüm, neyse çok üzüldüm. İşte öyle arkadaşlar.
See those soldiers down there?
2004 senesinde yapılmış oyun Freedom Fighter
We are not as well supplied as the enemy, so we'll have to improvise. Aim at the fuel barrels rather than the soldiers.
For Speed yapımcıları, Allah'ın yapımcıları tarafından yapılmış. Güzel bir oyun. O seneye göre grafikleri bana kalsa çok iyi. Öyle ne bileyim, oyunun mantığı falan filan, mentalitesi.
Good! You are ready for battle again.
Ya da konusu çok güzel. Konusu işte Sovyetler yani Soğuk Savaş gibi değil yani.
We're not out of the woods yet. It's us or them.
Soğuk Savaş yani o düşmanlıkla yapılmış bir oyun. Rusya ama bunda Amerika'yı ele geçiriyor. Amerika'yı ele geçiriyor işte. Bir tane de New Yorklu vatandaş çıkıyor. İşte diyor ben diyor ülkemi kurtarırım diyor.
He's wounded. We better help him.
Hikaye bunlar yani. Neyle vuruyor lan?
Save this man's life.
Take this. Yo, that was fine.
Şey tabi New Yorklu değil yani,
I guess I owe you one, pal.
Watch our status.
havalı diye dedim. Yoksa New Yorklu değil yani.
Okay, come with me, guys. I've got supplies that'll get us out of this mess.
Freedom Fighter'dan başladım. Eski olur. Eski oyuncular için de bir nostalji olur diye dedim. Hatırlarlar falan filan, belki hoşlarına gider. Tabii siz başka oyunlar isterseniz onları da çekeriz. Minecraft olsun ya da LoL olsun, Counter Go olsun, Counter Global Offensive yani.
Grab a Molotov. Let's show the Reds. Throw those babies!
İsterseniz Knight'a döner Nova atarız. Ya da zombilere gider kasılırız. Yaparız yani bunları. Şimdi ben bu adamı şey olarak öldürmem lazım. Tek TS atmam lazım bunlara. Allah kahretmesin.
Adama bak ya. Dur bir tane molotof atalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yansana pezevenk. Ana. Ben buna şimdi fizik operasyon yapayım. Yumruk. Vay. Şekil helal. Polislik sınavını güzel geçmiş bana. Adamı kelpeten, kerpeten neyse artık ismini unuttuğum şey. Ve onu öldürdüm. Hatırlatırsınız artık bana. Hayır lan. Orası mı? Hayır. Dur şunu biraz şey atalım da. <laughs> Adama bak lan. Apache dansı yapıyor bak. Adama bak ya. Neyse. Şunu da patlatalım. Bir mermisini alalım da bir dahaki bölüme geçince. Bir bu oyunda en sevdiğim şey kanalizasyon delikleri falan filan, save kayıt yerleri. Yani kayıt yerleri. Bir de adamlardan aldığın silahlardaki mermiler ya da bir önceki bölümde kaç mermiyle bitirdiysen mapı ona devam edebiliyorsun. Güzel bir şey aslında, yani hoş bir şey. Zaten oyunun konusu ya da grafikleri bu seneye göre bana kalsa çok iyi.
Open this manhole with your wrench. We can
Hatta çok hoş. Çekici bir yapısı var zaten oyunun. Yani bu kadarının da hiç çekici bir yanı yok. Şuraya bak. Taşlara bak lan. Ana. Taşlara bak, Allah'a emanet.
Citizens of New York and comrades from the Soviet Armed Forces, welcome to our first news broadcast after today's events.
Anasını satayım o ne ya? Kalem mi çizmiş?
My name
Konuşmasan aman. Bu da işte bizim gizli mekanımız bu oyunda. Burada işte görevler alıyoruz. Bize çeşitli bilgiler veriyorlar. Bu amcayı tanıyoruz zaten.
This is our base.
Bunu da kurtardığımız o adam.
It's a safe zone.
Kurtarmış mıydık hatırlamıyorum ama Apache dansı yapan işte bu şahıs.
Restore equipment here. With complete control of the sewer system, the tunnels enable us to bypass many of the Soviet roadblocks.
Allah yakınlaştırabilsek yakınlaştırırız mı?
All of our maps will indicate the location of the sewer access points.
İşte. İşte bize burada bilgi veriyor.
Let us go over to the table and take a look at
Öteki bölümler için, öteki maplar için yapacağımız görevler hakkında. Buradan da işte görev alıyorsun. Şuradan işte görevin bilgilerine bakıyorsun, detaylarına bakıyorsun.
the post office is a Soviet stronghold. It is used as a supply depot to support troops advancing into the city.
Enter location deyince de öteki bölüme geçiyor.
Your brother is being held.
Tabii öteki bölüme geçmek için bunu izleyecekseniz, eğer beğenirseniz zaten devamını getirin. Beğenmezseniz başka videolar çekerim. Güzel bir oyun, ben size söyleyeyim yani. Beğenin. <laughs> Beğenin. Yani öyle. İlk video tabii biraz da heyecanlı oldu ama güzel oldu yani, ne bileyim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.